Taif, bağlık bahçelik güzel bir yerdi. Arılar buraya yakın bir yerde bir ağaç kütüğüne kovanlarını yapmışlardı. Bütün arılar çok çalışkandı. Yapacak bir sürü işleri vardı. Her gün kovanı temizliyor, havalandırıyor, ısıtıyorlardı. Küçük arıları besleyip uyutuyorlardı. Sonra çiçeklere uçup bal yapıyorlardı. Ballarının birazını kendileri yiyor, kalan kısmını da insanlar için hazırlıyorlardı. Tonton ve Bonbon da kovanda yaşayan binlerce arıdan ikisiydi. O gün çok çalışmışlar, kovandaki işlerini bitirmişlerdi. Kovanın kapısında kovanı eşek arılarına karşı koruyan nöbetçiler vardı. Tonton ve Bonbon nöbetçilerle selamlaşıp yuvalarından ayrıldılar. Çiçek tarlasına doğru neşeyle uçuyorlardı. Tonton çiçek tozu koymak için aldığı sepetini sallayarak
Vızz. Biliyor musun kardeşim? İnsanlar için balımız çok faydalıymış.
Evet, bunu ben de duymuştum. Yakında gelip onlar için yaptığımız balı alırlar. Sağlıkları için balımız çok önemliymiş.
İyi ki Allah bizi böyle faydalı yaratmış. Ben insanları çok severim.
Bonbon birden karşıdan birinin geldiğini fark etti.
Aa, şu gelen teyzemiz değil mi?
Evet evet o. Mekke'de yaşayan teyzemiz. Neden böyle telaşlı uçuyor acaba?
Az sonra teyzeleri yanlarındaydı. Nefes nefese kalmıştı.
Ah, merhaba çocuklar. Vız. Ay, biraz soluklanayım.
Merhaba teyzeciğim. Gelin şu çiçeğin üzerine oturalım.
Tonton ve Bonbon teyzelerinin koluna girerek papatyanın üzerine oturdular. Teyzeleri biraz dinlenince Tonton sordu.
Hayrola teyzeciğim? Böyle telaşlı telaşlı nereye gidiyorsunuz?
Ah çocuklar. Vız. Sizin kovandaki akrabalarıma haber vermeye geliyordum. Biliyorsunuz, ben Mekke'de yaşıyorum. Hazreti Muhammed de Mekke'de yaşıyor ve onunla ilgili haberlerim var.
Tonton ve Bonbon henüz çocuk oldukları için Hazreti Muhammed'i bilmiyorlardı.
Hazreti Muhammed kimdir?
Hazreti Muhammed kimdir? O, insanları bir olan Allah'a inanmaya davet ediyor. İyiliğe, yardımlaşmaya, temizliğe, güler yüzlü olmaya çağırıyor.
Tonton küçük kanatlarını çırparak,
Ne güzel. İnsanların hepsi ona koşuyordur öyleyse.
teyzesi biraz düşünceli
Nerede çocuklar? Ona inananlar da var ama henüz çok azlar. Diğerleri yani müşrikler ona engel olmaya çalışıyorlar.
dedi.
Nasıl yani?
Nasıl yani?
Hazreti Muhammed'in dininden vazgeçmesini istiyorlar. Bunun karşılığında büyük servetler ve daha pek çok şey vereceklerini söylüyorlar.
O ne diyor peki?
Hazreti Muhammed asla yolundan dönmüyor. Güneşi sağ elime, ayı sol elime verseler ben davamdan vazgeçmem diyor. Müşriklerse ona ve Müslüman olanlara çok kötülükler, eziyetler ediyorlar. Bulundukları yere yiyecek, içecek sokmuyorlar. Onların aç kalmasına sebep oluyorlar.
Ya Müslümanlar bu kadar sıkıntı içinde dinlerinden vazgeçmiyorlar mı?
Teyze arı antenlerini sallayarak
Hayır, asla. Bir teki bile dininden vazgeçmiyor. Allah ve Resulü için seve seve her türlü sıkıntıya katlanırız diyorlar. Onlar sabrediyorlar.
Aa, ne güzel insanlarmış. Keşke burada olsalardı da onlara balımızdan verseydik.
teyzeleri devam etti.
Hazreti Muhammed bütün engellere rağmen hiç yılmıyor. İnsanları İslam'a çağırıyor. Bilin bakalım bugün nereye geliyor?
Nereye?
Buraya, Taif'e geliyor. Ben de bunu sizlere haber vermek için geldim. Dinlendiğime göre gidip diğer akrabalarımıza da söyleyeyim. Haydi Allah'a ısmarladık.
Teyze arı aceleyle papatyanın üzerinden uçup gitti. Tonton ve Bonbon Hazreti Muhammed'i çok merak ediyorlardı. Tonton heyecanla vızıldadı.
Ne dersin kardeşim? Bu fırsatı kaçırmayalım. Onu görmeye gidelim mi?
Tamam.
Birlikte yola doğru uçtular. O sırada Hazreti Muhammed Hazreti Zeyd ile birlikte Taif'e giriyordu. Hazreti Muhammed'i görünce Tonton'un heyecandan gözleri parladı.
Ne kadar temiz ve nurlu bir insan. Fızz.
Bonbon da hayranlıkla
Ah, gerçekten de öyle. Sanki güneş gibi.
Bak, Hz. Muhammed Taiflilerin ileri gelenleriyle konuşuyor. Bakalım ona nasıl davranacaklar.
Ah, keşke akıllarını kullansalar da ona inansalar.
Tonton ve Bonbon bir evin çatısı üzerine konmuşlar, olanları izliyorlardı. Taifliler Hazreti Muhammed'i hiç de hoş karşılamamışlardı. Sözlerini dinlemek şöyle dursun, ona hakaret ediyorlardı. Küçük arılar çok üzülmüşlerdi. Hazreti Muhammed Taif'te günlerce kalıp insanları İslam'a davet etti. Ama kimse onu dinlemedi. Hatta son gün Taif'in serserileri onu taşladılar. Onunla alay ettiler. Hazreti Zeyd elinden geleni yapıyor, onlara engel olmaya çalışıyordu. Küçük arılar ne kadar vızıldadılarsa da seslerini duyuramadılar. Sonunda Hazreti Muhammed bir bağa sığındı. Küçük arılar da onun peşinden gidip bir çiçeğin üzerine kondular. Hepsi de çok üzgündü.
Tonton Bak, Allah'ın elçisi dua ediyor. Ne diyor, duyuyor musun?
Hz. Muhammed kuvvetsiz ve çaresiz kaldığını, insanlar içinde zor duruma düştüğünü şikayet ediyordu Allah'a. Tonton ve Bonbon çok duygulanmıştı.
Yazıklar olsun şu Taiflilere. Böylesine güzel bir insan onları kurtuluşa çağırıyor ama şu yaptıklarına bak.
Tam o sırada üzüm bağındaki Addas isimli köle bir tabak üzüm getirip Hz. Muhammed'e ikram etti. Peygamberimiz Bismillah diyerek yemeye başlayınca Addas bunu fark etti.
Bu sözü buranın halkı bilmez.
Allah'ın peygamberi ona hangi dinden olduğunu sordu.
Ben Hristiyanım ve Ninovalıyım.
Hz. Muhammed Addas'a, demek sen o salih kişi Hz. Yunus bin Metta'nın yurdundansın dedi.
Sen onu nereden biliyorsun?
Bunun üzerine Hz. Muhammed, Hz. Yunus'un da bir peygamber olduğunu, kendisinin de bir peygamber olduğunu söyledi. Addas bu söz üzerine Hz. Muhammed'in ellerine kapandı. Onun elini öptü ve Müslüman oldu. Küçük arılar da bu manzarayı seyrediyorlardı. Bir kişinin bile Müslüman olması çok güzeldi. Yaşadıkları onca üzüntüye bu bir teselli olmuştu. Hz. Muhammed ve Zeyd biraz dinlenip bağdan ayrıldılar. Mekke'ye dönüyorlardı. Küçük arılar da peşlerindeydi. Tonton birden durdu.
Bak Bonbon, şurada duran dağlar meleği değil mi?
Evet ya, Allah'ın peygamberi de onu gördü. Bir şeyler konuşuyorlar.
Dağlar meleği Hz. Muhammed'e Allah tarafından gönderilmişti. Eğer isterse müşriklerin üzerine dağları kapatıp hepsini yok edecekti. Hz. Muhammed ise dağlar meleğine böyle bir şey istemediğini, istediği tek şeyin onların soyundan Allah'a hiçbir şeyi ortak koşmaksızın ibadet edecek bir neslin gelmesi olduğunu söyledi. Tonton ve Bonbon Hz. Muhammed'e hayran kalmışlardı. Taifliler onu dinlememiş, taşlamış, hatta ona hakaret etmişlerdi. Peygamberimiz yine de onlar için kötü bir şey istemiyordu. Küçük arılar vızıldayarak,
Doğrusu Hz. Muhammed insanların en merhametlisi, en güzeli. Rabbimizin bundan sonra ona ve diğer Müslümanlara yardım etmesi için hep dua edeceğiz.